Herkese merhabalar dostlar. Ben Fatih. Yeni bir videoyla uzun zaman ara verdikten sonra. Hakikaten o kadar uzun zaman vermişim ki bazen böyle kelimeleri bile unutabiliyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Zabanan zabanan diyerek tekrardan günaydın diyorum dostlar. Burada sabah, en azından bilmeyenler için söyleyeyim. Kalktım. Uzun zamandır da dediğim gibi video yapmıyorum. Bir video yapalım. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz, biraz sohbet edelim onlarla alakalı. Ben de günlük yaşantımı ufaktan size göstereyim. Şu anda ev sessiz. Çoluk çocuk herkes Türkiye'de. Bu sene benim de gitme gibi hayalim vardı ama ne yazık ki nasip olmadı. İnşallah seneye böyle bir şey yaparız diye hayal ediyorum. Ama en azından hazır evi de boş bulmuşken, bu arada ev bir ayı geçti herhalde boş. <laughs> Ve ben ilk kez video yapıyorum. Yaklaşık tahminen, emin de değilim ama herhalde bir 3-4 ay oldu video yapmayalı. Birçok arkadaş da yazıyordu neden video yapmıyorsun. Onunla alakalı biraz sohbet edeceğim. Onun dışında günlük hayatım, işler, güçler, ne yapıyoruz, ne ediyoruz merak eden dostlar için sadece bu video. Onlar için bir video yapacağım. Biraz sohbet edeceğiz yani. Ama öncelikle arka tarafta gördüğünüz gibi makine harıl harıl çalışıyor. Dizaynlar yapıyorum. Şöyle araçları işte modifiye ediyorum. Kendim üretiyorum. Mesela şöyle yükler falan yapıyorum. Veya hemen şöyle göstereyim. Şu gördüğünüz ürünün bütün çizimleri dahil olmak üzere her şey bana ait. Boyaması, çizimleri. Şöyle ürünler yapıyorum. Bunu niye gösteriyorum? Çünkü şu anda bu satıldı. eBay üzerinden daha bak şöyle de tekerleri de var. Buradan da arabaları bindiriyorsun. Yani tamamıyla bana ait dizaynı, çizimi, üretimi, boyası, aklınıza gelen her şeyi bana ait. Lan buralara bak. Buralarda şuraları bir silelim ya. Ova. Müşteriye tükürüklü göndereceğiz ama <laughs> idare etsin. Bu Japon yapıştırıcısı gibi bir yapıştırıcı var. Onun o eğer kapalı ortamda onu kullanırsanız beyaz bir leke yapıyor. O leke olmuş, silince geçiyor. Neyse, bunları işte az önce sattım. Az önce derken dün akşam sattım. Onları göndereceğim öncelikle. Bugün beraber tırların yanına gideceğiz. Şu anda 3 tane tır yatıyor. Daha doğrusu 4 tane tır yatıyor. Ama 3 tanesi Philadelphia bölgesinde yatıyor. Birisinin tamiri var. Onunla uğraşıyoruz. Birini tamamıyla kapattım. Çünkü işler berbat. Özellikle reefer işleri berbat. Artık para kazanmıyoruz. Araba yolda olduğu sürece de bana zarar yapmaya başladı. Ondan dolayı onu kapattım.
Birinde de şoför arıyorum. Bir türlü bulamadık. Şoför bu arada hani şoförlükle alakalı Amerika'da yaşayıp 2 sene ehliyeti olan, kendine güvenen arkadaşları bekliyorum. Onu da belirteyim. RGN dorse kullanacak arkadaşlar. Yani lowboy. O lowboy dorse ile beraber de yükleri taşıyacak ve bizimle beraber bir yola atılacak. Şoför bulamadım. Yani şoför çok. Şoför buluyorum ama arkadaşlar gözünüzü seveyim. Yani ekmeğinizi bu ehliyetle kazanıyorsunuz ya da hepimiz kazanıyoruz bununla beraber. Adam mesela işte 2 ceza yemiş, 3 ceza yemiş. Yani cezalar hızdan ceza yemiş. Burası Amerika. Yani Türkiye gibi değil. Türkiye'de herhalde cezayı yersin. Çok da bir şey olmaz yani. En fazla belli bir süre. Yani en büyüğünden belki ehliyetin gider vesaire ama günün sonunda Amerika gibi bu seni 3-4 sene boyunca böyle sanki tecavüz suçundan yargılanıyormuşsun gibi yargılatmaz. Amerika'da bu işi yapan arkadaşlar için, yani tır işini yapan arkadaşlar için de ya, ehliyet en önemli şey, ekmek parası. Şimdi bir bakıyorsun adama, adam işte 3 tane hızdan ceza yemiş, 4 tane bilmem neyden ceza yemiş. Harbiden belli adamlar çalışmak isteyen, kovalamak isteyen, belki de 2 kuruş ekstra kazanayım diye hani ya yollarda yardıran arkadaşlar ama günün sonunda kardeşim ehliyet hepimiz için çok önemli bir şey. Biz hayatımızı buradan kazanıyoruz. Bugün ben mesela aktif yollarda olmasam dahi her halükarda ehliyetime çok dikkat ediyorum. Ki böylelikle ehliyetimi ne kadar temiz tutarsam o benim için o kadar kar. Bu arada paketleme devam ediyor arkadaşlar. Bunlar tabii eBay'den satıyorum, onu da söyleyeyim. Hani nedir bunlar, nereden çıktı, ne yapıyorum? Şöyle paketlerin içerisine koyuyorum. Şu gördüğünüz şey 220 dolar. Yaptığım şey 220 dolar. Hani lan neye satıyorsun falan diyenler olursa 220 dolara satıyorum. Ortalamada da aylık 7000, özür dilerim. Tabii aylık 7000 dolar, haftalık bir ana haftalığa gitti. Aylık 7000 dolar ortalamada da bir satış şeyim var. Ha, bunun tabii ki hepsi kar değil. Ama 3'ü 4'ü kar olsa bana zaten yeter. Çünkü bilgisayar başındayım. Bilgisayar başında ekstradan para kazanıyorum. En azından birçok arkadaşa da bu fikir olsun, bilgi olsun. Daha önceki yapmış olduğum bazı videolarda bundan bahsetmiştim. Hani ne yapıyoruz, ne ediyoruz? İşte küçük bir hikayeden başladı. Şu anda yaklaşık 3 ay söylüyorum bunu. 20 bin dolar bir gross kazanıyoruz. Gross dediğim yani brüt. Hepsi kar değil. Ama hepsi kar olmasa bile ya benim için büyük bir kısmı kar. Çünkü tasarımların tamamı bana ait. Kendi çizimim. Ve üretimleri de arkada gördüğünüz yazıcı deli gibi çalışıyor. Onunla yapıyorum.
Şu anda cevap veremeyeceğim arkadaşlar, işim var. Bu da ayrı bir şey. Onunla alakalı da sohbet edeceğim sizinle. Onunla alakalı da sohbet edeceğim. Evet, bu sipariş hazır ama daha bugün 4 siparişimiz var. Yani buradan otururken öyle söyleyelim, ekstradan para kazanıyorum ve herkese de bunu tavsiye ediyorum. Bu illa bu şekilde değil. Dediğim gibi hani 3 ayda bir 20 bin dolar para bence iyi bir rakam. Mesela şöyle araçların depoları var. Bunları satıyorum. Şu gördüğünüz şey 15 dolar. Çift taraflı. İki tane küçücük şey 15 dolar. Ya da uzun zamandır satamayıp elimde patlayan bir şey var. Onu da göstereyim. Şu mesela 7 dolar. Bunları yaparak evde oturduğum, yani bilgisayar başında çalıştığım süre boyunca bunları satarak dediğim gibi bir yaklaşık 20 bin dolar gross'a, yani brüt paraya ulaşıyorum. Bunun dediğim gibi benim karım yüksek. Çünkü çok fazla üretimi kendi yaptığım üretimler, kendi çizimlerim, kendi projelerim. O yüzden dışarıdaki masrafım az. Yani karın birçoğu cebime kalıyor. Sonuçta evde oturuyorsun, işte ofiste oturuyorsun ya da ne bileyim herhangi bir işe gidip gelip evinde tekrardan oturacağına arada böyle ufak tefek şeyler yaparsanız ek gelir olur. Mesela şu an bundan planladığım, bunu da geçen esprisini yaptık. Bir tane kamyon alacağım. Box dediğimiz kamyonlardan alacağım. Biraz yol servisi gibi bir şey olacak kendi arabalarımız için. Ve onun parasını yaklaşık bir o da 10-15 bin dolarlık bir makine. Onun parasını bu gördüğünüz eBay'den çıkartacağım. Aslında bu eBay ile alakalı bir ayrıntılı bir video da yapabiliriz bir ara da. Ne bileyim, bu video olayından çok koptum ya. Çok koptum. Çünkü yani onun da ayrı bir durumu var. Şöyle ki zamanında hakikaten çok güzel videolar yaptım. Dönüp kendime bakıyorum. Hiç bu konuda mütevazi değilim. Ve yaptığım videolara mesela bir yere gitmişim, bir şehri tanıtmışım, orada bir hikaye anlatmışım, işte oranın durumunu, oradaki yaşam durumunu vesaire bilgiler vermişim. Ve hakikaten onları yaparken de araştırıyordum, giriyordum mesela bir yerin videosunu mu yapacağım? Hani bir yanlış söylemeyelim. Sonuçta burası internet ortamı, bizim ulaştığımız bilgilere birçok insan ulaşabilir. Gerçi çoğu araştırmıyor, o da ayrı bir mevzu ama hani söylediğimiz şeyde yalancı olmayalım ya da ne bileyim mümkün mertebe eksiğimiz gediğimiz olmasın modundaydım. Ve oradan hakikaten çok güzel videolar çıktı. Yaşadığım işte hayatı, işte tırcılığı, günlük hayatımı, bugün mesela çocuklarım bile neredeyse YouTube videoları üzerinde büyüdüklerini görebiliyoruz ki zaten en büyük amacım da buydu. Onu da başardım. O da benim için çok iyi bir şey oldu.
Ama o kadar keyifli dönemden sonra tabii insanlara yardım ettim, belli ortamlar kurduk, birçok insanı iş sahibi yaptım, çok şeyler yaptım. Ancak günün sonunda en son mesela yaptığım videolara bakıyorum. Ya abuk subuk, hani tırnak içerisinde bunu aslında çok da şeye getirmek istemiyorum. Beş para etmez insanların hayatları boyunca bir başarıyı elde edemeyip hani YouTube, işte Instagram yani buna benzer yerlerde bir anda böyle bana göre ünle alakası yok ama bir anda belli bir takipçi seviyesine kazanan arkadaşların bu işin içerisine girmesi ve tamamıyla çıkar amaçlı işler yapması beni çok etkiledi ve buna çok sinirlendim. Hani sonuçta herkes hani kendim gibi görmek istedim. İşte ne bileyim ben yardım ettim, hani onlar da yardım etsin birilerine. Ama sonra duydum ki işte biri birine sözde iş buluyor. Çat iş bulduğu için adamdan para alıyor. Ya nasıl olur böyle bir şey olabilir mi arkadaş falan moduna girdim. Halbuki sana ne ya? Sana ne kardeşim? Ya da ne bileyim son dönemlerde bir sürü tokatçıdan falan bahsettim. Ki bir tane iki tane değil arkadaş. Birine laf söylüyorsun <laughs> oradan öbürü çıkıyor. Birine laf söylüyorsun oradan o çıkıyor. Tokatlandıklarını biliyorsun, hani acı çekmesinler falan, sıkıntı yaşamasınlar gibi bir hayale düşüyorsun. Sana ne? Hani seni ilgilendiren bir durum yok ki. Ama ben bunları biraz içlendim. Kendimce onlara bir, onlara değil aslında, onlarla hiçbir savaşım olmadı da. Savaşım açıkçası bu işe girip bilmeden balıklama girip 3-5 kuruş para biriktiren, özellikle de Türkiye'de, Amerika'dakiler çok fazla umurumda değil. Çünkü bir şekilde o parayı yapma şansı var. Hani orada kaybeder, burada kazanır. Ama Türkiye'de sallıyorum buraya bir 10 bin dolar getireceksin. Yaklaşık 350 bin TL. Yani eyvallah o paranın artık bir değeri kalmadı. Ayrı bir mevzu ama yani nasıl kazanıldığını da biliyorum. Bugün mesela babam gece bekçiliğine başlamış yine. <laughs> Yani adam gece gece gidip çalışıyor. Belli bir yaşa gelmiş, 60 küsür yaşında adam. Yani 70'e merdiven dayamış bir adam. Sonuçta paranın nasıl zor kazanıldığını bilen bir insanım. Ve hep elimden geldiğince ulan bu insanlar bu tuzaklara düşmesin falan filan diye bir savunmaya, bir savaşa girdim. Biraz aslında yel değirmene karşı savaştı. Değdi mi? Bana göre hiç değmedi. Ya tamam belki arada belki bir iki kişiyi 3-5 kuruşunu kurtarmış olabiliriz. Ama dediğim gibi işin ucunda sonunda değdi mi diye sorduğunuz zaman hayır, kesinlikle değdiğini düşünmüyorum. Hiç keşke yapmasaydım. Çünkü tamamıyla kendi, kendi motivasyonumdan uzaklaştım. Bir baktım arkadaş güzel şeyler anlatıyorduk, güzel hikayeler anlatıyorduk, yolları gösteriyorduk, bir mesleği tanıtıyorduk. Ve hatta mesleği de özellikle Türkiye'deki kamyon şoförü kavramı çok iyi görülmüyor biliyorsunuz. İşte kamyon şoförü, işte sallam, hepsi için geçerli değil tabii ki, herkes böyle de gördüğünü düşünmüyorum da. Ama baktığınız zaman işte pistir, biraz edepsizdir, işte kamyon şoförü gibi konuşma falan, böyle aşağılanılacak bir meslek haline getirilmişti benim gördüğüm.
Ve ben elimden geldiğince bunun böyle bir şey olmadığını ve her böyle hani tır şoförünün böyle bir hali olmadığı, hepimizin içinden çıkan babalarımız, amcalarımız aslında bizden insanlar olduğunu göstermeye çalıştım. Ve elimden geldiğince düzgün insan olmaya çalıştım. Yani yaptığım videolarla güzel, tabii ki örnek olma gibi bir gayem yok. Sonuçta ben bu işin kralı, üstadı vesairesi değilim. Ama yaptığım işte en azından düzgün yapmaya çalıştım. Fakat dönüp bu tarafa baktığımız zaman arkadaş dedim, yani biz bu kadar uğraşıyoruz ve insanlar o dönemlerde mesela kardeşim böyle Türkçe konuşan tırcı mı olur? Veya buna benzer birçok eleştiriyle de karşılaştım. Ama günün sonunda hakikaten yaptığım işten çok memnundum. Çok memnundum. Fakat işte işin sonlarına geldiğimizde sonuçta ben izleyicilerle bir bağ kurdum. O bağla beraber bir baktık. Onları savunmaya geçtim. İşte adamı bir görüyorsun işte tokatlayacak, dolandıracak. Yani yapamazsın ya da yapmayın, aman bu tuzağa düşmeyin haline düştüm. Lan oğlum sana ne lan? Sana ne yani? Kim kimi dolandırıyorsa dolandırıyor. Millet hani sallıyorum işte Türkiye'de veya Amerika'da belli bir parayı yapan adam sana sorarak mı bu parayı yaptı? Sana sorarak mı harcayacak? Ya ama ben koruyorum. Koruma kardeşim. Biraz bu moda geldim. Ve bir baktım ya o keyifli videolardan, eğlenceli videolardan, işte yemek videoları, sohbet videoları ya da ne bileyim insanların sorduğu, merak ettiği hem Amerika'yla hem meslekle veya buradaki yaşantıyla alakalı olan sorulardan ben kopmuşum. Hakikaten eğlenceli videolardan kopmuşum. Ne bileyim bir challenge'ım vardı. 10 tane kamera bağladım arabaya ve üstten bir de drone ile çekim yaptım. Ya bunu yapan şu ana kadar bildiğim kadarıyla kimse yok. Hala yok. Bunu yaptığım zaman ben herhalde bir 5 sene önce, 6 sene önce yaptım. Yani öyle. İşte ne bileyim müzikler koydum hani insanlar izlerken keyif alsın diye. Ama o kadar keyif aldığım, yaptığım olaydan geldiğim noktaya baktığım zaman da arkadaş insanlarla bir savaşa girmişim. Kardeşim bu dolandırıcı, kardeşim şuna inanmayın bu tokatçı. Evet öyleler. De sana ne oğlum? Sana ne lan? Seni ne ilgilendiriyor? Bunu işte kendime o dönemde videoları, o son videoları yaptıktan sonra baktım, dedim ki ben ne yapıyorum ya? İnsanlarla çatışmaya girmişim. Beni ilgilendiren bir durum yok ki. Hani bana ne? Çünkü olaydan koptum. Benim yapmış olduğum, yapmaya çalıştığım amaçtan koptum. Amaç neydi? Videolar yapıp kendi hayatımı resmedip onun içerisine ailemi dahil edip kendime bir hikaye bırakmaktı. Tabii ki bunun yanı sıra da insanlarla beraber ortak noktalarda buluşup sohbet etmek, fikir alışverişi yapmak, belki de ileride iş yapmak. Bunların her birisi de bizim için bir yoldu ama dediğim gibi asıl major, asıl ana konu kitap yazar gibi hikayelerden, oluşturduğum videolardan kendime bir storybook, yani işte vlog Mazi, hatıra defteri gibi bir oluşum, bir videografi yapmaktı amacım. Ama orada olay oradan oraya geldi gibi baktım ben savaşıyorum. Lan kimin için savaşıyorsun? Ne için savaşıyorsun? Seni ilgilendiren bir durum yok. O yüzden dedim ki ben bir frene basayım. Ya bu iş böyle olmuyor. Mesela benim YouTube'dan bir gelirim yok. Ben sponsor kabul eden bir adam değilim. Şu ana kadar 2 defa sponsor aldım. Birisi adamın birisi bir kamera gönderdi, bunu tanıtır mısın dedi. Onu aldık. Onun dışında paralı olarak aldığım tek sponsor 4 tane üniversite öğrencisi için parayı aldık. O dönem için 4000 TL paraydı. Bu yaklaşık 5-6 sene oluyor. Belki 7 sene oluyor. 4 üniversite öğrencisine burs vermek için anlaşma yaptık. Parayı 5'e böldük. 5 üniversite öğrencisine burs verdik o parayla. Yaptığım tek sponsorlu videoydu buydu. Yani birçok insan sponsorla alakalı, abi sponsor olalım ya da ne bileyim şunun reklamını yapar mısın, bunu tanıtır mısın, yapar mısın dedi. Hiçbir zaman kabul etmedim. Sonuçta bunlar bir paraydı. Bunlar bir gelirdi. Bunlar belki bir kapıydı. Sonra ben dedim ki kardeşim buraya para girerse olay farklı bir tarafa gider. Yani olay artık benim söylediklerimin güvenilirliği sarsılır. Çünkü artık ürün tanıtıyorsun parayla. Yani birisi parayı basıyor ve sen onun adına konuşuyorsun. O yüzden bu bana göre değil deyip hiçbir zaman kabul etmedim. Ve hala da hiç de pişman değilim. Ama şimdi arkadaş bunları kabul etmedik, bunları yapmadık da günün sonunda bir baktım. Ulan tırnak içerisinde işte seni tanımayan, seni bilmeyenler gömmeye başladı. Ha benim umurumda mı o insanların beni gömmesi? Ulan bana beni buraya getiren ya da bana bu hayatı bahşeden bu arkadaşlar değil ki ben bu arkadaşların dedikleriyle beraber hareket edeyim ama etrafımdaki insanları etkilediğini fark ettim. Ve bir yerde dedim ki bir saniye kardeşim. Sen yine bildiğin yoldan devam et. Ama kim kimi dolandırmış, kim kime çakmış, kim kimi bilmem ne yapmış. Oğlum sen Don Kişot musun gel değirmenine karşı savaş açıyorsun mantığındayım artık. O yüzden bir frene basmam gerekiyordu. Şöyle de bir frene bastım, bir rahatladım. Dediğim gibi 3-4 ay videoda yapmadım. Ne yaptığımız, ne ettiğimiz de belli değildi. Biraz da öyle de oldu. Güzel de oldu. Bundan hiç şikayetim de yok. Bir nefes aldım. Şimdi de işte yaklaşık bir aydır hanımı Türkiye'ye gönderdim. Ben de gidecektim de işlerin sıkıntılı olmasından dolayı gidemedim. İnşallah seneye gideceğiz artık, bakacağız. Belki arada bir ufaktan da gideriz. Ha bu arada arada da bir ameliyat geçirdim. Türkiye'ye aslında böyle bir geldim. Kimseye söylemedim. Gizli gizli geldim. Bir ameliyat oldum. Tekrar Amerika'ya geldim. Ama bir tatillik bir durum değildi. Evden hiç çıkmadım. İşte hastanedeydim. Hastaneden eve gittim. Evden hiç çıkmadan tekrardan Amerika'ya geldim.
O yüzden hani onu da bir şey olarak saymıyorum. İnşallah tekrardan Türkiye'ye geleceğiz. Tekrardan dostlarla oturacağız, sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Ama soğutan çok şey oldu. Ne bileyim yani bu ortamla beraber birçok dost edindim, arkadaş edindim. Sonra bir baktım bu arkadaşların birçoğu çıkar, beklenti. Tabii hepsi için geçerli değil ama birçoğu böyleydi. Eğer sana ihtiyacı varsa bir bakıyorsun adam mantar gibi orada çıkıyordu ama sana ihtiyacı yoksa seni aramıyordu. Sonra diyorsun ki arkadaş şimdi çevren var. Ne çevresi var oğlum? Çevre dediğin şey sensin ya. Senin gücün kadar çevren var. Ya da ne bileyim maddi konuşacağım ya da manevi konuşacağım. Cebindeki para, içindeki hırs ya da inancın kadar gücün var. Ama işte bazen ummak istediğin, hayal kurmak istediğin şeylerle beraber etrafındaki insanlarla bir arada olmaya çalışıyorsun ve onlardan güç aldığını düşünüyorsun. Halbuki öyle değil. Bir bakıyorsun ki adamın senden aslında beklentileri farklı. Yani birçok çeşit beklenti olabilir bu. Maddi de olabilir, manevi de olabilir ama bunu fark ettim. Sonra ben ne yapıyorum dedim. Kalktım kestim herkesi. Herkes hani <laughs> dağa küstüm, dağın belki haberi yok. Ama bir frene bastım. Dedim tamam. Bir şeyleri düzene sokmam lazım. Çünkü ben bu değilim. Hayatım boyunca hiçbir insanın, anne babamın bile dediklerini çok fazla takıp da onların dediklerinin peşine giden bir insan olmadım. Bu saatten sonra kalkıp da insanların dedikleriyle, yaptıklarıyla onu bunu tokatlaması lan bunlar beni ilgilendirmiyor moduna girdim. Ufak da arayı verdikten sonra dedim ki tekrardan ufak ufak bir şeyler yapalım, paylaşalım. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz, sohbetimizi yapalım. Bağımızı tekrardan kuralım. Ama bu sefer yani çok da etliye sütlüye dokunmadan, tabii ki insanlar bilgi isterler, bilgi paylaşmaya çalışırım. Hayatımla alakalı yine sohbetler yapar, kendime bir mazi bırakırım. Çoluğuma çocuğuma bir hatıra bırakırım. Ama günün sonunda işte o onu tokatlayacakmış, bu üçkağıtçıymış, bu bilmem neymiş. Kardeşim, üçkağıtçılar tokatlayın oğlum milleti lan. Vallahi hak ediyorlar oğlum. Bu Tosuncuk <laughs> şey yaptığı zaman, çiftlik bank, miflik bank bunları kurduğu zaman vallahi helal olsun demiştim adama. Yani adam sanal ortamda yumurta satıp, inek satıp insanları tokatladı. Ya tamam insanlar zarar gördü ama kardeşim sizin de biraz beyniniz olsun. Şimdi ben ne yapayım? Gidip sol Tosuncuğu mu döveyim? Bugün Tosuncuk Türkiye'ye geldi. Bir iki sene yattı, özgürlüğüne kavuştu. Günün sonunda mağdurlar ortada. Mağdurları ben mi düşüneceğim? Mağdur kendini düşünmemiş, ben mi düşüneceğim? O yüzden tokatçı kardeşler, tokatlamaya devam. İsteyen istediğini yapsın. Bu arada işlerle alakalı da videolar yapmaya devam edeceğim. Şimdi aslında planım şuydu arkadaşlar, bunu belirteyim.
Şunları hazırladım. Aslında şu anda arabaya da kameraları kurdum. Arabada da bir video yapmaktı. Bu videoyu öyle yapmaktı ama bilmiyorum, bir giriş yaptım ki bu bir video oldu tek başına. Hiç dokunmayacağım. Bunu bu şekilde kesmeden, biçmeden bu şekilde yayınlayacağım. Hani en azından ne yapıyoruz, ne ediyoruz onunla alakalı bilginiz olsun ama en azından şunu söylemiş olalım. Startı tekrardan veriyorum. Yapmayı planladığımız bazı şeyler var. Onları da bunun devamında gelecek olan video ile beraber sizlerle paylaşacağım. Şimdi gideceğiz ama bu videoya son veriyorum. En azından burada son veriyorum. Şimdi ikinci video çekmek için dışarı çıkacağım. O video biraz daha farklı olsun artık. Normal ne yaptık ne ettik onlardan bahsediyoruz. Bir de aynı zamanda günlük hayatımızın kalanını orada anlatalım ama çok da uzun olmaması için burada da birinci video olarak bırakıyorum. Dediğim gibi normal bir video yapıyordum. Kısa bir giriş yapıp ardından devam edecektim. Ama biraz herhalde içlenmiş miyim ya da özlemişim herhalde. O yüzden burada kesiyorum bunu. Bu arada bazı hazırlıklarım var. Şimdi arka tarafta ışıklar biraz garip olabilir. Arka taraf böyle ışıklar, çok akıllı bir ışık durumu yok şu anda. Yani şunu bile yakabilirdim. Hiç düşünmedik bile. Ama işte burası için de kendimce bir dizayn yapıp yine burada bu şekilde oturup sohbetler edip videolarda yapacağım. Uzun yol videoları olmayacak. Büyük ihtimal olmayacak. Yani arada çıkarız ederiz onu bilemem de. Ama büyük ihtimal en azından görünürde uzun yol videoları olmayacak. O yüzden beni takip eden arkadaşlar takip etmeyi bırakabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Yani öyle tır için, işte uzun yola giden bir şey için eskiden çok video yapardık. Çok arkadaşlar bundan dolayı takip ediyordu. O yüzden takibi bırakabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Tabii ki bu benim işim. Hala devam edeceğiz ama uzun yol videoları gelmez demiyorum. Ne olacağını bilmiyoruz. Olabilir, atlarız bir arabaya. Yine video yaparız orada. Ama eskisi gibi işte hayatımızın %80'i %90'ı tırın içerisinde geçmiyor. O yüzden böyle bir video durumum da yok. En azından buradan da belirteyim. Sırf bu beklentiyle beni izleyen arkadaşlar da en azından bu beklentiden vazgeçerler. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bu videonun devamı biraz sonra tekrardan başlatacağım. Ama o biraz daha farklı bir şey olacak. Aslında bunun <laughs> devamıydı. Bu başlangıçtı ama başlangıç kendi başına bir video oldu. İnşallah orada bir video daha yapacağız. Bu arada <laughs> kaç dakika oldu bilmiyorum artık, yaşlandım. Gözlerim görmüyor. Gözlüğü de yan tarafta bıraktım herhalde. Ama girdim ya bu heyecanla onu da takmadık. Uzun olduysa da kusura bakmayın. Saygılar, sevgiler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beğenmeyin, like yapmayın. Kendinize iyi bakın. Hayalleri kovalamaya devam. Bay bay.